Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Stick War Legacy'de misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynanmayı bekleyen 2 adet haftalık misyonumuz bulunmakta. İlki 185, ikincisi de 186. Muhtemelen ikisi de son derece zorlu misyonlar. 185 al bebeğim bize. Şimdi 60 saniye içerisinde 6000 gold hediye ederim sana diyor. 4. seviye Borderland'in Flame Feeders'lar, yani ateş kostümlerine karşı bir mücadele sergileyeceğiz kardeşlerim. Deathmatch Training Speed'imiz bulunmakta. Yani hızlı hızlı askerlerimizi fıttırabileceğiz ve 4 farklı birlik tipini komuta edebiliyoruz. Haydi bakalım. 6 yükseltme puanımız bulunmakta kardeşlerim. Demiş olduğum gibi Spearton'ları tank olarak kullanmak istediğimden dolayı sadece kalkanla 2 tane, kaskına bir tane verebiliriz. Belki bir tane mızrağına verebiliriz. Geriye kalanını paso arkitomlara yatırmak istiyorum. Kılıçlı birliklerimizi, sword atlarımızı kardeşlerim spam deste kullanıyormuş gibi ara sıra göndereceğim. Hani öldükten sonra zombi olarak tekrardan düşmana hasar verebilsinler. Hatta ve hatta mağazaya bir gidelim. Birkaç tane toksik zombi alalım kardeşlerim. Reis'im sana ihtiyacımız var. 3. Belki 4 tane olabilir. Belki 2 tane. Nah. Kesinlikle at gibi koşanlara ihtiyacımız yok kardeşlerim. Yallah bismillah. En hızlısından düşmanımızı bir kontrol edelim. Abi bunların madencileri de son seviye. Pas olsun. <laughs> Reis'im sakın bir cibilliyetsizlik yapıp saldırmaya gelmeyin please. Aynen şu an son derece güçsüzüz. Şimdi bize 60 saniye içerisinde 6000 gold hediye edeceğini söyledi kardeşlerim. Acaba ne zaman verecek bu parayı? <laughs> Allah'ım çok kötü. Sanırsam ölüyoruz kardeşlerim. Madenciyle başlamak acaba doğru bir seçim miydi? Oğlum gelmeyin. Ha, ağzını yırtıklarıma ne bir bari. Hiç dinledikleri de yok ha. Oğlum bak zor kullanabilirim. Vallahi son derece tehlikeliyim. Haberiniz olsun. Bittik. <laughs> Allah başlar başlamaz da yetenek kullanılmaz ki ya. Yallah. Hadi bakalım ağzını yırtıklarım ya oğlum. Ne cibilliyesi adamlar mısınız? Bir bakayım. Kardeşlerim. Sanırsam bizi bir tık emcirecekler abi. Kesinlikle öyle. Hehe. <laughs> Kusura bakma bebeğim diyor. Birazcık geç kaldım sanırsam bunu sana vermek için. Okçular tamam hiç önemli değil. Kardeşlerim yapacak bir şey yok. Artık taş zombimizi göndermiş olduk. Yallah. Çıkıyoruz gençler, çıkıyoruz. Fıldırın. Dev taş zombinin ölmemesi gerekiyor kardeşlerim. <laughs> Lan şuna bir bari ya. Gelmiş şuradan adamlarıma hasar vereceğim diyor Aşır. Ha. Gençler şunu bir an önce öldürmeniz gerekiyor. Vallahi çok müşkül bir duruma sokabilir kardeşlerim bize. Tamamdır. Hallettik. Easy. Easy değil. Not easy. <laughs> Anam. Bütün madencilerim ölmüş. <laughs> Ya. Tier 4 kardeşlerim. En son... Kış kış. Girin lan içeri girin. Öleceksiniz oğlum ya. Yallah. 360'ımız var kardeşlerim. Eğer şu kaostan kurtulmayı başarabilirsek 2 adet madenci basabiliriz. Bir tık zorlanacağız daha. <laughs> Anam bu nedir? Şuna bir bakın ya. Ha. Bunlar ne? Abi bütün adamların içinden geçmişler kardeşlerim. Ve son yeteneğimiz. Yallah. <laughs> Direkt başlar başlamaz ölmeyi hiç planlamıyordum. Çıkıyorsunuz gençler. 2-3 tane de siz şaplatın. Saldırın. Aslanları benim. Vurun lan vurun. Şaka yaptım. Kaç kaç. <laughs> Telefon. Şaka yaptım.
<laughs> Anam çok kötü. Devam et. Yenildik. Kesinlikle yenildik. Nah. Yenilmek yok abi, yenilmek yok. Tac almam gerekiyor kardeşlerim, 26. Allah'ım inşallah paramız yeter. <laughs> Paramız da yetmiyor. Fakiriz. İnşallah Griffon bastırmayı başarabilir kardeşlerim. Git lan git. Saldır aslanım benim, saldır. Çıkın çıkın çıkın. Alayınız abi, alayınız. Gençler kaleye vuruyorlar yalnız, haberiniz olsun. Ha, şuna bir bari. Meriç. En hızlısından bir Meriç. Kardeşlerim. Heykelimiz çok muşkul bir durumda. Ağzını yırttıklarımına bir bari ya. Saldırın gençler, saldırın. Kimsecikler acımayın abi. Heal'ımız var mı? Abi heal'imiz de yok ya. Meriç. Bir an önce Meriç'in gelip. Aa, abi ben Meriç basmadım mı yoksa? Gençler şu çocuğu bir koruyalım, gözünü seveyim. Fıra fıra fıra. <laughs> Anam öldük. Griffon boşa gitti. <laughs> Keşke birazcık geç kalmayıp kardeşlerim Griffon arkasına direkt dev taş zombiyi salsaydım. One minute. Kardeşlerim ufak bir kostüm <laughs> değişikliğine gidip tekraren Sword Art'ı alev kostümüne çevirdim. Abi Sword Art üzerinden ilerlemek istiyorum kardeşlerim. Çünkü yok abi. İstiyorum. Kesinlikle istiyorum. Bebeğim seni bir fullleyelim. <laughs> Allah'ım kaskına verecektim ben hepsini. Tamam, yapacak bir şey yok. Hip hip. Salabilirim adamları, salabilirim. Salmayalım. Gençler en hızlısından abi bir fişek olalım. Hızlı hızlı kardeşlerim, hızlı hızlı. Yani birazcık boşuna kullandım da. Abi bunlar bir tık cibilliyetsiz kardeşlerim. Bakın direkt üstümüze rushlıyorlar, direkt. <laughs> Bebeğim gelmeyin please. Tamam mı? Oralarda bir yerlerde takıla durun ya. <laughs> Tamam. Tamam abi. Sakinim. Kesinlikle son derecem sakinim. Gençler kaçıyoruz. Topuk. Topuk abi, topuk. Kaçın lan, kaçın. Saldırın. Aslanlarım, şaka yaptım. Durun lan, durun. Kaçın. Saldırın. Şaka yaptım. Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Allah madencilerim ölecek. Ya Allah sizi ne yapmasın. <laughs> Lan çok kötü adamlara vermişim ben bunu. Bütün yetenekleri Sword'da verip de Spear'ın basmakta bir garip oldu kardeşlerim. Vallahi biliyorsunuz benim elim benden bağımsız bir şekilde hareket ettiği için ister istemez ona basmış olduk. Şimdi kardeşlerim bir 3 tane bundan basabiliriz. Adamlarımıza diyeceğiz ki fişek gibi olun abi, fişek gibi. Karşı takım bir tık cibilliyetsiz çıktı abi. Kesinlikle biliyordum zaten bu iki misyonun da zorlu misyonlar olduğunu kardeşlerim. Ama ve lakin bu kadar zorlayabileceklerini tahmin etmemiştim. Çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz abi, 2 tane. <laughs> Allah'ım inşallah şu 6000 gold bir an önce gel. Ya Allah sizi ne yapmasın. Saldırın aslanları benim. Ya. Abi. Oğlum bunlar da bize vuruyor. Neden bunlar lav hasar yemiyor? Bizimki de sonuçta lav alev kostümü. <laughs> Allah'ım yine bittik. Sanırsam yine bittik. Ağzını yırttım. Şimdi birazdan çıkar şuraya bebeğim, kusura bakma ya. Vallahi unutmuşum sana para göndermeyi der. Saldırın gençler, saldırın. Ağzını yırttıklarım. <laughs> Kardeşlerim video esnasındayken 2 adet daha yeni misyon geldi. Bakın 185 ile 186'yı oynuyorduk. 187 ve 188.
Allah bu bir işaret olmalı. Kesinlikle böyle bebeğim sen boşuna zorlama, bu misyonları bir tık zor geçecek gibisin dedi. Ve iki tane misyon spamladı. Arkitonların lideri Kayuçu bize yardım için geri gelmiş kardeşlerim. Sword and Spearton'lar dalgalar halinde bize saldıracaklar. 2000 gold'la başlıyoruz direkt başlar başlamaz. Tier 1 Woodland Trips. Çok güzel. <laughs> Kesinlikle böyle abi, oyun bir baktı bebeğim sen 185'te ne kadar zorlandın ya dedi. Ve karşımıza birinci seviye ot kostümlerden çıkarmaya karar verdi. Nah, inat ettim abi, 185 yetenekle metenekle geçeceğiz. Zaten muhtemelen hani millet elinde yetenek biriktiriyorsa eğer biriktirmesin boşuna, onları da kullansın diye yapılmış misyonlardan bir tanesi olabilir kardeşlerim. Ne diyorsunuz? Kostümlerimizi bir tık değiştirelim mi? Sünger. Sünger Spearton yapabiliriz vampirikle. Yaptım. Yine Spearton basamayacağız abi çünkü elimizdeki yükseltme puanı son derece yetersiz. <laughs> Allah'ım Sword üzerinde ilerlemek istemiyorum. Alın bakayım ağzını yırtımı cibilliyetsizleri ya. Lan oğlum hiçbir şeyde yaramıyorsunuz. Bütün yetenek puanlarını size veriyorum. Gençler çıkıyoruz. Adamların gözünü... Saldırın aslanlara benim. <laughs> Önden saldırıp gözlerini korkutmamız gerekiyor kardeşlerim bir tık. Abi 3 tane dev taş zombim kalmış. Bir tanesini daha salıyorum. Hiç değilse bunların saldırısını bir tık tutabilelim. Bakalım. Lan oğlum bir çık lan çık. Çok güzel abi, çok güzel. <laughs> Allah'ım. <laughs> Ya abi alev kostümlerden var ya resmen tiksiniyorum kardeşlerim. Hani ben kullanırken iyiler de düşmandayken bir tık zorlayıcı ve kanser. Abi acaba bu Magical dayı gelip de bebeğim kusura bakma ya sana ben para göndermeyi unuttum mu ne zaman diyecek? 60 saniye içerisinde 60 saniye dayanmamız gerektiğini söylüyor. Yani bir adet Kyrider basıp burayı rahat bir şekilde geçeriz de. Elimde de son bir tane kalmış kardeşlerim. Thanks, Allah razı olsun. Zibidi ya. Fırlayın gençler, fırlayın. Hadi bakalım. Abi bitti. Dev taş zombinin içerisinden geçtiler. Yallah. Ha. Abi keşke öfke kullandırtmasaydım. Aslında bir tık da güzel oldu gibi ha. Kardeşim öfkenin şöyle bir kötü yanı var. Öfke kullandırdığımızda adamlar bir tık daha güçlü hamle yaptığı için bir tık daha fazla hasar yemiş oluyor. Çok güzel. Aslanım fırla fırla fırla. Abi defanslarını bir kere delmişken var ya. Hiç durmamamız gerekiyor. Gençler size de ben şundan bir vereyim. Hadi bakalım. Kendinize bir gelin. <laughs> Allah'ım çok kötü. <laughs> Bebeğim. Bittiniz. Lan neci misiniz ya? Thanks. Allah razı olsun oyun. Vallahi ilk misyondan var ya son derece kaliteli bir şekilde beni sinir etti. Olmaz abi, kesinlikle bir tık rahatlamam gerekiyor kardeşlerim. Misyon 187 yeni gelen misyonlardan kurtarıcımız olan misyonla devam edelim insan. Bir tık rahatlayalım, sonra oraya ben geri dönüş yapacağım. Abi ne? Aa, elimizde elitler vardır bizim. Elitli. <laughs> Allah'ım son derece fakiriz. Elitimiz de kalmamış. 5 adet Golden Spear'ın gönderebiliriz. Arkasına merişleri basarız. Yani Abi mecburen yetenekle geçmemiz gerekiyor. 2 adet dev taş zombi. Elimdekilerin hepsini mecburen kullanmam gerekiyor kardeşlerim. İlerleyen vakitlerde ben tekraren kasarım bunları bir şekilde. Bu ne oğlum? Sadece arkitonları kullanabilirsin diyor. Tamam. Heykel boyutu, vuruş puanı. Sana bir tane verelim. Kazmalarına da bir tık verelim de. Hızlı kasasınlar. 2000 gold'la başlıyoruz kardeşlerim. Gençler. 3 tane buradan, bir tane silebiliriz. Fazla olurlarsa karşı düşmana doğru gitmeye başlarlar. Kırbancımız çok güzel abi. Varmış kırbanç. Gençler hızlı hızlı kasıyoruz. Geri kalan da okçuya yatırıyoruz kardeşlerim. 3 tane okçumuz var. Bakalım. Zaten Kaiju is here. Okey abi, çok güzel. Allah razı olsun ya. Mega kill. Vallahi bu sefer beklemeden. <laughs> Bebeğim gülümse bakalım. Çekiyorum. Spirit'in boy. Abi kayışı yanma hasarı mı veriyordu burada? Bebeğim geliyorlar. Yallah. Kaçırım kaçırım. Sık. <laughs> Durun lan durun. Arkalarını çeviremiyorum. Ağzını yırttım lan. Ne cimrisin ya? Git lan şunlarla oyalan. Bittik. Popişlerinden popişlerinden. Abi sapla sapla sapla. Sapla dur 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 dur. Arkasına geçiyorum arkasına. Yallah. <laughs> Allah'ım çok kötü. Kesinlikle çok kötü. Çıkın gençler çıkın. Ah. Ağzını yırttıklarım ya lan. Ne cibilliyetsiz adamlar mısınız? Kardeşlerim sanırsam formumda değilim bugün. Aynen öyle. Ağzını yırttım. Kaybol lan buradan. Gençler bana odaklanmanızı istiyorum. Bana odaklanıyorsunuz. Lan. Ne sıkıp sıkıp kaçıyorsunuz oğlum? Gelin bakın. Abi öldüm öldüm öldüm. Sık. Şaka yaptım. Ölemem. Ölmeyi reddediyorum abi. Ölemem. Bebeğim görüşürüz. Abi vurma. Vurma lan vurma lan. Vurma da bir yaşayalım oğlum 2 dakika bir ya. Ne cibis kış kış. Ha bir de izler adamlar ya. Ense köküne. Zıp. <laughs> Allah'ım. Neden bugün böyle oluyor? Dur lan dur kaçırız. Na. Kullanabilirim. Vallahi kullanabilirim. 2 tane de bundan. Golden Spear ağzını yırtıklam. Siz gelin. Ya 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 ya. Yok bebeğim yok. Kaçamazsınız hiçbir yere. Ben sizin için gelmez miyim şimdi? Bari bir pap pap pap. Beni gördüğü halde saplayacağım diye uğraşıyor herif ya. Tamam çok güzel. Paçayı zor kurtardık kardeşlerim. Allah'tan ıcıcık bir paramız vardı da madenci basabildik. Tamam. Neyse bekleyin bakalım. Şimdi ben sizin birinizi mıhlamadım mı? Ha? Beni sinirlendirmeyecektiniz. Gelin bakalım buraya. Hey, sapla bebeğim sapla. He? İyi saplamalar sana. Yallah. 360. Oğlum lan tehlikeliyim diyorum işte çocuk adamlar size. Kaçın lan buradan. Şunları bir balesin ya. <laughs> Bebeğim size oyuncak çakıyorum. Hadi bakalım. Tamam ben tanklıyorum. Gençler saplayın. Tamam 2 güne indirirler ya. 7, 4. Abi çok vuruyor ya.
Zık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir de kafa. Yallah. Bir tane daha, bir tane daha. Yallah. Çok güzel. Sapla sapla sapla. Lan bir saldırın şunlara. Ağzını yırttım. Bir bari şuna ya. Yallah. <laughs> Bebeğim bebeğim. Haydi bakalım. Güle güle. Kardeşlerim bir tane meriç basmam gerekebilir. Çünkü bu iki Golden Spirit'ını kaybetmek istemiyorum. Ha. Kafa. Bana kafa. Yallah. <laughs> Fladır. Yallah. Tamam. Gençler saplayın. En acilinden bir merice ihtiyacımız var. Güzel. Bol yetenek kullanmalı bir bölüm. Gençler gitme gitme. Bebeğim gitmeyin. Gaza gelmeyin oğlum. Sizi çıkıyorlar işte ya. Lan niye kanıyorsunuz şu adamların oyununa? Geç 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 geç. Tamam koruyorum ben seni. Tamam golden'ları kaybedemeyiz kardeşlerim. Yalnız Meriç bebeğim sen bir tık geriye mi gitsen? He, bak şuralar güzel. Tamam bebeğim. Önce beni hillersen sevinirim. Yolculuğa çıkacağım hep söylemez. Tamam ya. Kasılabiliriz abi. Hemencecik saldırmayalım kardeşlerim. Gençler size bir tık daha vermeyeceğim. 150 yeter. Elimde son 2 tane kalmış. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Abi golden'ları falan spamlarız da kardeşlerim. 185. misyonda, o zorlanmış olduğumuz misyonda düşman içinden geçer abi, içinden. Hiç acımazlar. Başlar başlamaz 2 adet dev taş zombi salarız arkasına. Yani Kyrider'ı gönderebiliriz fakat düşman aç gibi saldırıyor abi ya. Kyrider ve 2 adet dev taş zombinin arkasını da tamamdır. Gelecek olan hediye 6000'le doldururuz. Mis. Çıkın gençler çıkın. Kaç tane okçumuz vardı? Bir kontrol edeyim kardeşlerim. 1, 2, 3, 4. 2 tane daha geliyor 6. Bir iki tane daha gelsin 8. Gidiyoruz 400. Saldırıyoruz aslanları benim. Fıldırın. Takip edin liderinizi. Kayıçı'yı ilk başta öldürtmeseydik güzel olabilirdi ya. Yallah. <laughs> Lan oğlum onu nasıl... Ona nasıl sapladı ya? Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Kesinlikle son derece mutluyum. Mutlu değilim abi. Son derece sinirliyim. Gençler tanklıyorum ben. Bir an önce indirin. Abi kaçırız. Kaçırız kaçırız. Şaka yaptım, saldırıyoruz saldırıyoruz. Meriç ortadan kaldırabilirler. Yallah ağzını yırttım. Oğlum sen o kıza vurmaya utanmıyor musun? <laughs> Bebeğim kaçamazsın. Geç bebeğim geç. Arkana dönme oğlum, arkana dönme. Vallahi saplarlar, haberin bile olmaz. Hıhtır gidersin. Tamam. Allah'tan. Tamam Meriç bizim arkamızdakini hilliyor. 4. Allah'ım inşallah çıkmazlar. Çıkıyorlar. Abi geliyor. Hadi çıkacak. Lan oğlum arkana dönme. Aduke çıkacak işte herif. Yallah. <laughs> Allah'ım. Kaçırız kaçırız. Tamam geri alıyorum. Bebeğim kaçıyorsun. Yallah. Abi şu devi ortadan bir kaldırırsam var ya. <laughs> Sanırsam öldük. Kaçırız kaçırız. Gençler. Lan Allah sizi ne yapmasın. Mericim ağzını yırttım. Lan bıcır. Fırla. Oğlum kaç aradan işte. Aduke çekeceğim deve. <laughs> Çok güzel. Aferin oğlum. Aferin bebeğim. Yallah. Çok güzel. Bir kafa. Bir kafa. Abi ölüyoruz ölüyoruz. Çıkın çıkın çıkın. Saplayın oğlum saplayın. Öleceğim. Kesinlikle mi öleceğim? Abi çok güzel. Saplayın gençler. Ben büyücüyü ortadan kaldırmaya gidemiyorum. <laughs> Allah'ım öldük. Tamam, büyücünün bize yaklaşmasına izin vermememiz gerekiyor. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz abi. Şaka yaptım. İçeriye giriyoruz. Hiçbir yerlere kaçamayız. Ağzını yırttıklarım ya. Lan ne hiç billiyesi adamlar mısınız? Kardeşlerim. Öldük. Çıkıyoruz. Hey çok güzel. Thanks. Allah razı olsun bebeğim ya. Saldırın aslanları benim. Kimsecikler acımayın abi. Kimsecikler. Oğlum öne geçin öne. Adam gelecek işte ya. Yallah. <laughs> Lan ense köküne mi saplandı he? Cibilliyesiz. Ha. Oo, çok fazla stres yaptım ha. Lan neden böyle oldu acaba? Gençler, zigzag çiziyorum. Her şey sizin için. Saplayın abi. İndirin şunları. Tamam, bir tık daha yaklaşıp şu Spearton'ın arkasını döndürmem gerekiyor da bizim okçular kör. Kesinlikle okçular bir tık kör. <laughs> Bebeğim gittiniz mi ya? Hadi yallah. Keşke burada vampirik kostümünü alsaymışız. Ya vampiri alsak da pek bir işimize yaramazdı ya. Ama vampirik demişim kardeşlerim. Kemik kostümünü. Sword da çok güzel iş yapıyor kemik kostümü. Bebeğim emekçiler. Hadi bak ağzını yırt. Kaybol lan buradan. Zibidi. Ha. Çok fena stres dolu bir bölüm. Haydi bakalım. İki tane de ben saplayayım da. Allah şükür ya. Bir rakibin heykelini tokatlayabildik sonunda. Güzel. Yendik. Allah'a şükür. Abi 9 dakika sürmüş. Şu bölüm bile 9 dakika sürmüş. Bakın misyonlar yavaş yavaş zorlaşmaya başladı. Devam et bebeğim. Alalım insane tacımızı. <laughs> Gözünü sevdiğim bir tacı ya. Abi ne kadar zorladılar bizi. En acilinden bir tane sandık açıp rahatlamamız gerekiyor kardeşlerim. Kolek. Allah'ım inşallah bir adet Griffon veya Kyrider. Abi böyle kaliteli bir şeyler versin de başka bir şey istemem. Veya taç yeteneği de verebilir. Hadi. <laughs> Çok kötü. Bu da çok kötü. Çok güzel. 125. <laughs> Allah'ım çok kötü. Lan oğlum bir tane taca para verebilmek için 100 kristal harcamam gerekiyor zaten. 166. Almayacağım. Kesinlikle mi almayacağım? Alnımın teriyle yeneceğim abi. Hırs yaptım. Abi içimde bir ukde olarak kaldı kardeşlerim. Öküz gibi oturdu böyle içime. 185. misyonu kesinlikle geçmemiz gerekiyor. 60 saniyede 6000. Tamam. Al bebeğim bize. Insane. Ben pes etmem abi. Alacağım ben bu maçı. Elimdeki bütün kozları kullanacağım kardeşlerim bu misyonu geçebilmek için. Okçularla spamlamış olduğum dev taş zombileri ve Kyrider'ı destekleyeceğim. Reisim bütün altın sana gidiyor. Helal hoş olsun. Hadi bakalım aslan çocuk seni ya. Verdim gitti. Heykel boyutu. Al bebeğim bize. Kardeşlerim hazır mısınız? Çok fena bir maç sizleri bekliyor. Bebeğim çıktınız çıktınız. Şimdi ne yapabiliriz? Aklım bir saniye durdu. Yani Abi boş geçirmememiz gerekiyor kardeşlerim. O derece kritik. Çıkıyorsunuz gençler. Arka taraftan Kyrider çıkıyor. Arkadan iki tane mericimizi gönderiyoruz. Tamam. <laughs> Bebeğim hızlı gitme çocuk adam. Oğlum hızlı gitme işte ya. <laughs> Allah'ım çok kötü. Kesinlikle çok kötü. <laughs> Kyrider'ın içerisine geçecekler. Çıkın çıkın çıkın. Ağzını yırttıklarım lan. Çocuğu öldürecekler ya. Kardeşlerim bir tane daha Meri spamlıyorum. Kyrider'ın ölmemesi gerekiyor abi. Kesinlikle oğlum gitme işte, gözünü sevdim ya. Lan şuna bir bak. Erkeklik yapacağım diye uğraşır bir de ya. Öldü. Kyrider ölürse biz biteriz. Saldırın aslanları benim. Acımayın oğlum kimseciklere lan. Acımayın işte. <laughs> Kyrider bitti mi? Ağzını yırttımın cibil liyet size. Kyrider ölüyor. Ölmek üzere. Spamla spamla. Kyrider'ı öldürtmememiz gerekiyor. Allah'ım o kadar stres yaptım ki konuşamıyorum. <laughs> Allah'ım çok kötü. Adam spamlayamıyoruz. Neden? Çünkü Kyrider'ın spamlamış olduğu zombiler kardeşlerim adamımız sayılıyor. Aynen öyle. Oğlum sen kime? Hillen. Gözünü sevdim. Onu hilleme. Şunu hille şunu. Ha şunu şunu. Şu çocuğu hille, tamam mı bak. Bu adam çok muşkul bir durumda. Aa, mis. Allah'a şükür. İttiriyoruz kardeşlerim yavaş yavaş. Oğlum gitme gitme, gözünü sevdim. Gitme işte, adamlar içimizden geçecek. Oğlum şuraya şuraya. Şuraya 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 şuraya. Heh, kesinlikle buraya. Tamam. Oğlum orada değiliz. Orada değiliz. <laughs> Kızlar bari siz sinir etmeyin beni. Tamam. Abi bitti. Dev taş zombimizin biri gitti. Ne yapabiliriz? Hadi bakalım iki tane şundan gönderelim. Belki bir tane daha gönderebiliriz. Spamlıyoruz abi. Gençler saplayın. Çok güzel abi ya. Bir tık da olsa ittirebildik. O nerede? Şunlar nerede? Allah'ını seversen. Salak salak gezelerler şurada ya. Gel buraya gel. Allah'ım inşallah dev taş zombi ölmez. Ölürse kardeş ölmüş. <laughs> Adam bu. Hey ölmemiş. Çok güzel. Bebeğim gitme gitme. Gitme lan gitme. Öleceksin işte öleceksin. Tamam buradayız buradayız. Hilliyoruz. Tam buradayız abi. Tam buradayız. Hilliyoruz çocuğu. Tamam. Hadi bakalım aslanlarım benim ya. Ölmemesi gerekiyor. Kardeşlerim içeriden çıkaracakları destek birlik var ya. Deli dehşet bir şey olacak. Hiç spamlayamıyoruz ki. Hiçbir şey çıkaramıyoruz ki abi ya. Bebeğim o zaman sen bir tık geriye gel. He, bir tık geriye gel. Öleceksin çünkü. Sana birazcık ölüm görüktü gibi. Azrail az ilerlerden el sallıyor sana. <laughs> Sanırsam bittik. Na. Yes. Bittik. Ölebiliriz gönül rahatlığıyla. Abi Spearton'ların gelmemesi gerekiyor. Spearton'lar gelirse biteriz. Abi çok güzel, devi indirin. Devi indirin gençler, devi. Bayıltın deve. Dev ve Spearton'lar aradan çıkaramazsa kardeşlerim içimizden geçerler. Aslanım benim ya. Oğlum sen ne kaliteli bir erkeksin. Oğlum gel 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 gel. Yallah.
<laughs> Bebeğim bebeğim. Haydi bakalım. Çocuk adamlar size. Gel, kız beni ile bir bir bir. Allah'ım bitmişiz. Çok kötü. Şaka yaptım, çok kötü değil abi. Arkada destek kuvvet bizi bekliyormuş. Dur dur dur. Kafa atma oğlum, kafa. Zombiler koruyun beni. Koruyun, kaçır kaçır. Meriç hile beni hile. Çok muşkul durumda. Oğlum kafa atma kafa. <laughs> Allah'ım bu Meriç'ten bize hayır gelmeyeceksen. Ha çok güzel. 30'arlı 30'arlı. Ha Allah'a şükür ya. Lan ne biçim bir bölümdü bu ya. Güzel. Sonunda geçebildik kardeşlerim ve elimizdeki her bir şeyden kurtulduk abi. Bütün yeteneklerimiz bitti. An itibariyle fakiriz. Alalım bebeğim şu rahmet olası insan tacını. Allah'a şükür kardeşlerim, 185 ve 187'yi geçtiğimize göre bir sonraki bölüm içinde 186 ve 188'i saklayabiliriz. Çünkü stres katsayım olabildiğince yükseldi kardeşlerim. Ekranı falan kemirmeye başlayabilirim her an sinirden. Ve elimde de bir adet monitör olduğu için daha fazla ilerleyip de monitörümü riske atmak istemiyorum. Kardeşlerim burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.